Kayserispor Fenerbahçe. <clears throat> Fenerbahçe maça çok iyi başladı. bir sıfır, sonra karşılaşma iki sıfır oldu. Sonra tam devreye yani böyle iki sıfır bitecek derken maç iki bir, ikinci yarı üç bir hemen başında. Sonra üç iki, üç üç ve peşinden hemen bir penaltıyla dört üç. Hızlı hızlı filmi hız, hızlandırıyorum. Detaylarına gireceğiz şimdi. Ee, ve karşılaşmanın son bölümünde yaşanan e, bir takım olaylar sonrasında maç neredeyse dört dört pozisyonuna geliyordu. Şimdi e, maç sırasında maçı izlerken sosyal medyada da bir takım e, yazdıklarını da okuyorum. Yani işte İsmail Kartal'ı eleştiriyor. Evet, İsmail Kartal'ı ben de eleştireceğim e, konular var. İşte Kayserispor gibi bir takım karşısında böyle bu duruma düşünülür mü? İşte yine planlar, A planı, B planı, C planı, oyuncu tercihleri. <clears throat> Şimdi bir takım ezberlerimiz var. Yani geçmiş bir kere Fenerbahçe ile Kayserispor'un tarih boyunca yani bir takım yani son dört beş sene hatta altı yedi senedeki karşılaşmalarında Kayserispor'un Fenerbahçe'ye çok ciddi çelmeler attığını biliyoruz. Yani bu Fenerbahçe'nin son e, yıllarda yaşamış olduğu travmaların içerisinde Kayserispor var mı? Var. Sivasspor var mı? Var. İşte İstanbulspor var mı? Var. Giresunspor var mı? E, var. Ya bunlar e, maalesef hani Fenerbahçe'ye e, çok e, önemli sıkıntılar e, yaşatmış e, takımlar. Fenerbahçe'nin rakibi mi? Şimdi <clears throat> Kayserispor e, Fenerbahçe'nin bir e, Galatasaray'ın bir altında, yani üçüncü sırada e, mücadele ediyordu. Yani Kayserispor e, bu maça çıkana kadar sekiz tane galibiyet e, almış. Bu sezon ki Kayserispor'la geçen geçtiğimiz sezonlardaki Kayserispor olgusu takım e, aynı değil. Yani sezona Çağdaş Atan'la başlayan bir Kayserispor. Yani Çağdaş Atan e, takımı bırakırken, yani o Başakşehir'e geçme sürecinde, hatta Başakşehir'e e, geçmeden önce Kayserispor'dan ayrılırken bir metin, metin var, ayrılma metni var. İşte yenilgisiz bir takımı terk ediyorum, bırakıyorum, yani ayrılmak zorunda kalıyorum. Çok iyi anılarımız var. Çok kaliteli bir kadro kurduk. Gerçekten evet. Yani bu e, şunu yani bugün işte sezon sonunda ne olur bilemeyiz. Yani ikinci yarı tepe taklak olur. Kayserispor hani küme düşme potasının bir üstünde e, ligi bitirir. Onu bilemeyiz. Ama bugünkü pozisyon itibariyle Kayserispor işte ligdeki o ilk beş altı takım arasında e, olacağını bu sezon bize göstermiş e, duruyor. Ve sezona iyi başlamış. Çağdaş Atan'la iyi antrenman e, yapmış. Sezonu iyi e, hazırlamış. Bu kesin. E, sonrasında işte şu an teknik direktör olarak görev yapan e, Recep Uçan da hani e, takımı iyi götürüyor. İyi performansla e, sahada izliyoruz e, Kayserispor'u. Ve Fenerbahçe karşısında da özellikle yani şimdi takımın yani Kayserispor'un genel anlamdaki sahaya yayılışı, oyuncuların yerleriyle ilgili o pozisyon alışlarıyla ilgili e, yani bütün o şeyi bir format olarak, yerleşim olarak e, baktığımızda gerçekten de Kayserispor'un o az önce saydığımız yani Çağdaş Atan'dan başlayan işte Recep Hoca'ya ilerleyen süreçte hakkını, karşılığını orada görüyoruz. Maç sonundaki işte istatistiklere, verilere baktığımızda da Kayserispor'un Fenerbahçe'ye karşı özellikle ikinci yarı belirgin bir üstünlük ve dominasyon kurduğunu da söylemeliyim. Bu önemli. Fenerbahçe'nin hani rakibinin ne olduğunu, kim olduğunu anlamak açısından bu bunu söylemek gerekiyor. Fenerbahçe bu maça iki değişiklikle başladı. İşte zaten Dzeko sakattı. Onun yerine Batshuayi'nin oynayacağını biliyorduk. Sağ tarafta ise İrfan Can, yani haftalardır gerçekten çok iyi performans sergileyen ve belki de hani e, takım içerisindeki hani en iyi gizli e, transfer olarak, çünkü iki sezondur, üç sezondur bu takımın içerisinde hiç böyle bir İrfan Can e, görmemiştik. Ama e, tabii Fenerbahçe'de o pozisyon içinden İrfan Can'la birlikte o pozisyon için yarışan bir e, Cengiz Ünder gerçeği var. Yani Marsilya'dan transfer edilmiş, iyi paralara e, transfer edilmiş ve o yerli rotasyonun içerisinde de oynaması için de e, işte aslında beklenti neydi? Yani sezon başındaki beklenti neydi? Cengiz Ünder sakatlanmadan önceki beklenti. Yani o pozisyonda Cengiz Ünder oynayacaktı. Ama hem Cengiz Ünder'in sakatlığı hem de İrfan Can'ın belki de bu rekabetten ötürü işine o konsantrasyonu ve motivasyonuyla e, sıkı sıkıya bağlanması sonrasında e, karşımıza e, sağ taraftaki o sağ açık mevkiinde e, gerçekten e, önemli bir e, rekabet ve iki tane e, oyuncu Fenerbahçe ilk oyuncu kazanmış oldu. Bugün e, biz Cengiz Ünder'in e, oyunuyla e, bu rekabette bir adım daha e, atıldığını e, görmüş e, olduk. Yani e, İrfan Can e, oynamadı ama kafalarda hep e, şu vardı. Acaba İrfan Can yokken Cengiz Ünder o pozisyonu doldurabilecek mi? Evet, doldurdu. E, Fenerbahçe'nin özellikle atak organizasyonlarında attığı birinci gol, e, sonrasında Batshuayi'ye vermiş, yapmış olduğu asist, bunlar e, çok değerli ve e, önemliydi. Yani bu maçın e, Fenerbahçe'deki e, hücum aksiyonları bakımından e, Cengiz Ünder'i, e, Batshuayi'yi birinci sıraya, ikinci sıraya Cengiz Ünder'i e, yazabiliriz. Neden? Bu iki oyuncuya özel başlık e, açıyoruz veya e, özel olarak ön plana koyuyoruz. E, bunlar hani bu takımın ana e, aktörleri, ana figürleri, ana unsurları, yani omurgayı oluşturan e, oyuncular bunlar değildi işte bu e, şu anki geldiğimiz lig maratonu çerçevesinde. Fenerbahçe'nin bu maçta esas e, en kritik e, pozisyonda oynayan oyuncusu Fred. Yani şimdi sezon başında stoper konusunu konuştuk. Yani geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe'nin stoper eksiği. Oraya daki yani orayı dolduran iki tane transfer. Sonra Fenerbahçe'nin işte bir altı numara sorunu var dendi. altı numara pozisyonunu İsmail çok iyi doldurdu. Ve sekiz numara. Ya gerçekten son yıllarda, yani geriye doğru düşünüyorum, <clears throat> o bölgede Fred kadar etkili oynayan futbolcu hatırlamıyorum. Yani Fred'in yapmış olduğu işi, Fred hep burada anlatıyorum. Fred burada yapmış olduğu işi Manchester United'da da yapmıyordu. Yani ben son yıllarda şöyle söyleyeyim. Yani Manchester City, United, Liverpool, Arsenal, bu, bu takımların maçlarını kesinlikle kaçırmadan her hafta izliyorum. Yani Fred bu pozisyonda oynamıyordu orada. Yani Fred'in evet çok iyi bir oyuncu. Şu an yapmış olduğumuz övgüleri hak edecek orada da performansları vardı ama Fred Fenerbahçe'deki kariyerinde başka bir pozisyona ve başka bir yere, başka bir futbolcuya evrilmiş durumda. Dünkü, yani bugünkü karşılaşmada üç tane kilit, kilit pas da bulundu. Yani üç tane gol öncesindeki oyunu açan paslar verdi. Bunlar çok değerli paslar. Yani Fred'i Fenerbahçe'de işte bu, bu sezon Fenerbahçe'nin içerisindeki, yani Fenerbahçe'ye katılan oyuncu grubu zaten çok önemli ve değerli. Her seferinde bunun işte vurgusunu yapıyoruz ama Fred başka bir yere evrilmiş vaziyette. Çünkü Fred'in yokluğunu Fenerbahçe çok iyi hissetti. Yani hepimiz özellikle Fenerbahçe maçlarında o Kasım ayındaki o Fenerbahçe'nin bocaladığı, işte arda arda aldığı yenilgiler, puan kayıplarının yaşandığı dönemde işte stoper tandeminin eksikliği ve Fred yoktu. Fenerbahçe buraları çok net bir şekilde hissetti. O yüzden Fred'in maç sonunda görmüş olduğu kırmızı kart yani gerçekten bütün Fenerbahçelilerin canını çok acıttı. Bunu da söylemek gerekiyor. Bu kırmızı kart öncesindeki o sürecin başındaki e, aktör e, maalesef Mert Hakan. Ya sezon başından beri forma giymiyor. Yani işte şimdi tekrardan aynı şeyi söyleyeyim. Şimdi Fred'in yokluğunu Fenerbahçe ne kadar çok aradıysa, şimdi aynı şeyi e, düşünelim. Mert Hakan'ın yokluğunu Fenerbahçe hiç aradı mı? Yani ben e, hiç kimsenin aklına ya Mert Hakan olsaydı bu maç şöyle olurdu e, şeklinde. Yani belki o işte Fenerbahçe'nin puan kayıplarının olduğu dönemde e, Miha e, ve işte Crespo'ya kalan o orta saha e, işte ikilisinde belki ikisi beceremediği durumlarda işte Mert Hakan olsaydı bari gelen yorumları biliyoruz. Benim aklıma gelmedi. Yani ben Mert Hakan e, olsaydı işte bu maçlar daha iyi olurdu şeklinde bir e, ne cümle yazdığımı hatırlıyorum, ne bir ifade e, kullandığımı hatırlıyorum. Öyle değil çünkü. Ve Mert Hakan'ı e, İsmail Hoca oyuna e, soktu. Neden oyuna soktuğunu da çok e, iyi e, anlayabilmiş değilim. Çünkü şimdi Kayserispor'la, yani az önce övdüğümüz e, Kayserispor e, gerçeğinde maç dört üç devam ederken sanki maç üç sıfır e, devam ediyormuş gibi oyuncu değişikliği yapamaz. Fenerbahçe'nin ana omurgasının oyuncularını bu kadar kolay dışarıya almak kolay. Yani şimdi evet, herkesin kafasındaki soru işareti ne? Hafta sonu oynanacak olan Galatasaray maçına aman bir eksikle gitmeyelim.
İşte Tadic sakatlanmasın, Szymański'yi alalım. Gerçekten maç sırasında da kendi kendime sordum. Yani bu Mert Hakan'ın yaratmış olduğu kargaşa ortamı oluşmadan önce sahaya girerken de kendi kendime sordum. Mert Hakan'a gerçekten bu takımın şu an ihtiyacı var mı? Bence yoktu. Ee, ve işte karşılaşmanın işte sonuna sekiz dakika uzatıldı. doksan artı yedi idi yanılmıyorsam. Mert Hakan'ın tam Fenerbahçe ceza sahasının e, önünde. Yani bence faul değil. Neden faul olmadığını da e, söyleyeyim. E, işte az önce söyledim yani Premier Lig'de e, her hafta çok e, fazla maç izliyorum. Yani en az beş tane karşılaşma izliyorum. İşte geçen hafta Manchester City Liverpool karşılaşmasında e, Mert Hakan'ın yapmış olduğu e, faul, yani e, Zorbay Küçük'ün vermiş olduğu faul e, pozisyonuna yakın yirmi tane pozisyon e, sayabiliriz. Hiçbirinde hakemler e, faul kararı vermediler. Mert Hakan belli ki e, konuya itiraz ediyor. Fred, işte İngiltere'den daha altı ay önce İngiltere'de mücadele eden e, Fred o pozisyonu e, faul olmadığını düşünüyor ki bence de faul, faul değil e, o pozisyon ve o, o, bu pozisyonun benzerlerinin önümüzdeki maçlarda e, faulle e, hükmedilmeyeceğini çok göreceğiz. Yani belki işte derbi maçının en kritik pozisyonunda şu, şu, şunu konuşacağız. Yani ya bu geçen hafta Mert Hakan'la Fred bu, bunun yüzünden kırmızı kartla oyun dışı kaldı diyeceğiz yani. Belki bu cümleleri e, kuracağız. Ama yani şimdi böyle bir riskin içerisine Mert Hakan niye giriyor? Yani o pozisyonda niye oyuncuya bir e, yani şiddeti yüksek bir şarj uygulama e, ihtiyacı duyuyor? Bence profesyonel bir e, davranış, profesyonel bir e, hareket e, değil. E, onun peşi sıra işte Mert Hakan'ın orada göstermiş olduğu e, reaksiyon, sarı kart. Onun Fred'i e, tetiklemesi, Fred'in e, almış olduğu önce sarı kart, sonra anlaşılmaz bir şekilde gördüğü kırmızı kart. Fenerbahçe e, peşinden işte serbest vuruş sonrasında da Mert Hakan'ın oyun dışı kalması. Yani Mert Hakan'ın kır-, kırmızı kartla oyun dışı kalması Fenerbahçe'nin canını yakan bir hadise değil ama Fred'in oyun dışı kalması ve önümüzdeki işte dört gün sonra oynanacak Galatasaray derbisine cezalı e, duruma düşmesi, evet yani bu e, gerçekten Fenerbahçe'nin, Fenerbahçelilerin canını e, yakacak, canını acıtacak bir e, karar oldu. Yani her iki oyuncuyu da e, bu anlamda eleştirmek e, doğru e, olur. Ben e, yani eleştirinin e, doğru olduğunu e, düşünüyorum. Başta tabii Mert Hakan, e, Fred'in de devam ettirmemesi gerekiyordu. Yani orada şiddetini bilemiyorum. Bir küfür mü e, ifade etti? O küfür Zorbay e, Küçük'e yani karşısında suratına mı ifade edildi? Yoksa işte giderken e, yani bir küfür ettiyse e, diyorum, kendi kendine söylenmiş bir şeydi orada, işte e, Zorbay Küçük tarafından duyuldu ve işte hemen kırmızı kartla oyun dışına mı bırakıldı? Bunları e, bilemiyorum. Ama Fred'in oyun dışı kalması e, Fenerbahçe'nin e, bayağı canını e, acıttı diyebiliriz. E, buraları İsmail Hoca'nın biraz daha iyi yönetebilmesi gerekiyor. Yani bu futbolcuların, şimdi mesela Djiku da işte o penaltı pozisyonunda sebep olduğu penaltı sonrasında e, göstermiş olduğu bir reaksiyon e, var. Şimdi yani ilk bölümde hakemlerle ilgili olan e, konuları e, işte detaylandırdık, konuştuk. Yani Fenerbahçe hakem e, konusunda hakem mağduriyetini en üst seviyelerde yaşayan bir e, kulüp. Sezonları e, hakem kararları ve bu, bu şekilde pozisyon kararları e, sonrasında e, kaybetmiş bir kulüp yani. Geçen sezon, ondan önceki sezon yani e, çizgilerde işte mesela e, Ali Şansalan'ın işte Trabzonspor Fenerbahçe'nin bir sıfır önde götürdüğü karşılaşmada Kim Min-jae'yi attığı pozisyon. Yani şimdi sonrasında benzer pozisyonlarda Ali Şansalan'ın kendisi aynı pozisyonlarda e, faul bile vermedi yani. Sarı, bırakın sarı, sarı kartı, faul bile vermediğini, e, penaltı pozisyonlarında penaltı çalmadığını e, biliyoruz, gördük. Yani böyle ka- kar, karbon kopya yan yana getirildi ya da üst üste koyuldu bu pozisyon. Şimdi e, İsmail Kartal, Samandıra'daki Fenerbahçe'nin diğer idarecileri, yani bu oyuncuları, e, yani şimdi Mert Hakan için e, söyleyecek söz var mı bilemiyorum. Yani Mert Hakan bu konuların tam merkezinde yaşamış, bu kadar mağdur olmuş bir şeyin bu, bu şiddette, hele Zorbay Küçük gibi Fenerbahçe'nin e, kulüp olarak, camia olarak yani istemediği bir e, yönetimini, hakeme karşı yani bu reaksiyonları göstermeyi ben çok e, profesyonelce bulduğumu, bulmadığımı e, burada belirtmek istiyorum. Burada e, Fenerbahçe e, idaresinin, Fenerbahçe teknik heyetinin de e, futbolcuları doğru hazırlayamama e, konusunda eksik kaldıklarını söylüyorum. Fenerbahçe buralarda artık e, oyuncu kaybedemez. E, bura, buralarda e, ekstra sarı kartlar olamaz. Yani şimdi bir derbi karşılaşmasında evet, yani o gerilimin en üst seviyeye çıktığı bir e, pozisyon için evet bunlar olabilir ama bu pozisyonu değil. Yani Kayserispor maçında e, bunu da yapma. Yani buralarda sakin kal. Sakin kalabilmeyi e, başar. Bir de yani dört üç öndesin ya da üç bir önde koymak gerekiyor. E, Fenerbahçe ama yani bu maçı yani biraz zorlanmış olsa da e, kazanmayı bildi, başar, başardı. Önemliydi. Yani buradan üç puanla dönmek e, önemliydi. Ama kaybettikleri tabii daha e, can yakıcı. E, önümüzdeki Galatasaray maçına İsmail Kartal yani orta alanda nasıl bir çözüm e, üretecek e, onu e, göreceğiz. Yani hep beraber e, göreceğiz. Ya alternatifsiz değil tabii ki Fenerbahçe e, ama e, Galatasaray maçı e, çok önemliydi. Yani lig maçı çok önemliydi. Fenerbahçe'nin, Fred'li Fenerbahçe'nin e, Galatasaray karşısında nasıl Beşiktaş e, karşısında yani çok üstün, aşırı üstün oyun sergileyen ama Beşiktaş'ın kendi özel durumunu da ve eksikliklerini e, içinde bulunduğu hani o e, durumunu da yani değerlendirerekten bunu söylüyoruz. Galatasaray öyle değil. Yani Galatasaray her bakımdan işte psikolojik olarak çok üstün pozisyonda, e, yani sisteme hakim pozisyonu e, olarak o araçları yönetmek, yönlendirmek anlamında çok e, konunun işte e, güçlü e, aktörü olarak e, Kadıköy'e geliyor olacak. Yani o yüzden e, buralarda e, ne kadar avantajlı olursan e, o futbolcu havuzunu ne kadar iyi değerlendirebilirsen senin için o kadar e, iyi oluyor. Evet, e, bayağı konuştuk, bayağı yorumladık. E, Galatasaray, yani şu an bir taraftan da ben maçı izliyordum. Galatasaray maçında ekstra bir e, konu yok. E, Galatasaray e, Karagümrük'ü e, yendi. E, ve böylelikle hem Fenerbahçe hem Galatasaray o derbiye kadar kaybetmeden işte birbirlerini takip eden bir şekilde gelmeyi başardılar. O yüzden hani Galatasaray maçı ile ilgili izlemediğim için şu an ekstra yani o, o oyun oyuna dair söyleyebileceğimiz bir şey yok ama dört gün sonraki derbiye kafa kafaya geliyor iki takım. Hiç peş peşe iki tane Fenerbahçe Galatasaray E, çok uzun yıllardır, yani ben hatırlamıyorum böyle bir e, denk gelme olayını. E, bu Süper Kupa aslında Ağustos ayında oynanmalıydı. Orada bitmeliydi e, bu hadise. Ama işte Mehmet Büyükekşi kafasında başka planlar e, varmış. Suudi Arabistan'da oynatmak gibi bir e, planı varmış demek ki. Bunu da işte bütün iki kulübe de ikna etmiş. Öyle anlaşılıyor. Sonrasında hani her iki kulüpte işte istemiyoruz falan gibi gözükse de yani bu konu belli ki her iki kulüpte konuya razı olmuşlar. Bilmiyorum, bunun maddi bir takım getirileri olacaktır. Her iki kulübe de bir takım yansımaları olacaktır. Ama şu an yaşamış olduğumuz bu futbol ikliminin içerisinde Fenerbahçe Galatasaray derbisi, yani geriliminin çok düşük kalacağını, geriliminin yani düşük kalması şöyle olabiliyor. Bir takımın çok üstün oynaması, yani mesela Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı net üstün oynadı. Yani net bir şekilde onu gösterdi ve Beşiktaş tarafında hani konuya hiçbir şekilde itiraz eden olmadı. Olamazdı da gerçekten. İşte Fenerbahçe Galatasaray'ı böyle açık farklı bir oyunla yenebilir. O zaman bir gerilim olacak. Ama kafa kafaya giden, hele işte şu an kimin yöneteceğinin meçhul olduğu, kim yönetirse yönetsin onun her şekilde sorgulanacağı bir dönemde. İşte V A R'daki pozisyonlar, işte İstanbulspor, Trabzonspor karşılaşmasıyla ilgili işte geniş yorum yaptık zaten onunla ilgili. Yani bu, bunların her birinin bu maçta yaşam yaşanmaması mümkün değil. Gerilim çok e, artabilir. Sonrasındaki Süper Kupa finalinde o gerilimin e, dozunun e, başka yerlere gitme ihtimali de var. E, burada e, bütün camiaya, iki camiaya da e, tabii büyük sorumluluk düşüyor ama sosyal medyadan takip edebildiğimiz kadarıyla belki zaman zaman hani o süreçlerin içerisinde e, herkes kendine göre bir takım taraflar da e, alabiliyor. E, ama e, sosyal medyada çok ciddi bir şey var, yani bir kutuplaşma da görüyoruz. E, bu e, futbolumuza iyi gelecek mi gelmeyecek mi? İşte futbolumuzu ne şekilde bir yerlere evrilmesini sağlayacak? Hep beraber göreceğiz. Bu akşam bu kadar olsun. Herkese selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.